İyi günler. Hocam bana doktorum kolonoskopi önerdi ama ben bunu olmaktan çok korkuyorum. İşte komşumuz olmuştu, akrabamız olmuştu, işte bağırsağına zarar verilmişti, bana da olur mu e, filan gibi e, bu sık e, yöneltilen bir sorudur. Şimdi kolonoskopide genelde e, başlıca korkulan iki tane sıkıntı vardır. Bir, kolonoskopi işlemi sırasında bağırsağın delinmesi. İkincisi de bağırsağa bu şekilde bir mikrop bulaşmasıdır. Birinci önemli komplikasyondan bahsedersek bağırsağın delinmesi, bağırsakta aşırı kıvrımların olması, cerrahın veya işte yapan endoskopistin zorlanması sırasında esnasında orayı fazla kuvvet uygulaması sonucunda bağırsakta zedelenme olabilir. Bunun olasılığı binde birdir. Yani bin tane yapılan işlemde bir olur. Tabii ki endoskopistler, bu cerrah olur, gastroenterolog olur, azami itinayı, azami özeni, azami dikkati bu konuda verirler. Ama buna rağmen maalesef bu olabilir. Ama oranı binde birdir. Yani binde dokuz yüz doksan dokuzunda bu problem olmaz. Onun için yani sadece bundan dolayı bu kadar önemli bir şeyden kaçmak büyük sıkıntılara sebep olur. Poliplerin büyümesi, polip basitken oradan bir forceps adını verdiğimiz kolonoskopun içinden geçirilen basit bir telle alınabilecekken bunun kanserleşmesine sebep olur ve hastanın gereksiz yere ameliyata gitmesine, bazı işte kemoterapiler, radyoterapiler, ileri tedaviler almasına sebep olur. Onun için burada kar ve zarar dengesi güdüldüğünden mutlaka kolonoskopinin yapılması önerilir. İkinci olan ise e, mikrop bulaşması. Bu günümüzde artık çok gündemde değildir. E, hani diyelim ki A hastasında mikrop vardı, arkasından B hastası alındı, A'dan B'ye geçti. O pek olmaz. Pek değil, artık günümüzde hiç olmaz. Şu açıdan eskiden onlar alınırdı. Bildiğimiz çamaşır leğenleri, yani biz ilk başladığımızda öyleydi otuz sene önce, otuz yıl öncesi bu böyle yapıyorduk. Çamaşır leğeni gibi leğenleri yatırılır. Orada bazı solüsyonlar vardır. Kimyasal dezenfektan. Yani hani kezzap gibi veya çamaşır suyu gibi düşünün. Çamaşır suyuna yatırılırdı. Yani özel dezenfektanlara bu temizlenirdi. Ama şimdi günümüzde aynen çamaşır makinelerinin veya bulaşık makinelerinin olduğu gibi bu endoskoplar içinde yıkama makineleri var. Endoskopu içine yatırıyorsunuz. Aynen bulaşıkları bulaşık makinesinin içine koymak gibi. Orada belli bir süresi var onun. Ondan sonra kalıyor. Genelde bir yarım saati buluyor aşağı yukarı o temizliği. Ondan sonra öbür hastaya yapılıyor. Onun için mesela biz hastalara devam edilmek için iki üç kolonoskopla çalışıyoruz. Hani biri bitiyor, o yıkanırken diğer alette öbürü yapılıyor. O öbürü hazır olduğunda zaten diğer hasta gelmiş oluyor. Böylelikle hep aralarında değişiyor. Yani iki üç alette çalışınca o problem ortadan kalkmış oluyor. O yüzden de sıkıntı olmuyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şayet kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarıyla ilgili sıkıntınız varsa sadece bu konuyla uğraşan ekibimizden yardım almak istemeniz durumunda telefonlarımızı arayabilirsiniz.